Merhabalar, Antalya Modern'in kültür ve sanat buluşmalarına yeniden hoş geldiniz. Biz e, aydınlarımızla, kültür ve sanat ustalarıyla söyleşilerimize devam ediyoruz. Bugün yine çok özel bir konukla sohbet edeceğiz. Türkiye'nin en üretken mizah yazarlarından, karikatüristlerinden birisi olan sevgili Cihan Demirci aramızda. Onunla e, Türkiye'nin hali pür melalini, kültürü ve sanatı konuşacağız. Evet, Cihan Hocam merhabalar, hoş geldin.
Sevgili Tuncer merhaba. Merhaba.
Vallahi o kadar uzun zamandır görüşmüyoruz ki artık buradan görüşmek e, fırsatı oluyor.
Evet, evet. Ya sorma.
Teknolojinin, evet,
Evet. Antalya'ya da gelemez olduk tabii. Ee, Antalya'ya da gelemez olduk.
evet maalesef.
Yani virüs değil. Virüs öncesinde de işte çeşitli nedenlerle maalesef belediyesel, geçmişteki bazı belediyesel değişimler sonrası yaşananlar, etkinlikler pek yapılamaz oldu.
Evet, doğru. Öyle değil mi? Evet, evet.
Biliyorsun bir dönem çok keyifli bir karikatür yarışması organize etmiştik.
Evet, sonra Tabip Odası olarak ağırlamıştık seni, Tabip Odası'yla beraber.
Evet, evet, evet. Antalya'da çok güzel şeyler yaptık aslında. Ee, anma söyleşileri.
Tabii, yarışma, Büyükşehir Belediyesi'nin bir yarışması vardı o dönemde.
Evet, evet.
Ee, güzel etkinlikler olmuştu. Nasılsın? Sen Foça'dasın şu anda.
Evet, e, şöyle söyleyeyim. Yani gerçekten e, hayatımız zaten çok zor geçerken sanki gerek varmış gibi <laughs> bir de bir virüs yarattılar. Yani bu virüsü kim yarattıysa ben buradan <laughs> yaratan kişiye sevgilerimi, saygılarımı yollamıyorum tabii. E, zira ülkede zaten her türlü sorun, sıkıntı e, yaşanırken ve bunları kırk üç yıldır yazan çizen biri olarak epey yorulmuşken, çünkü hiçbir şey değişmiyor.
Evet.
Yazıyorsun, çiziyorsun, okunuyor ama e, mizahın böyle bir yanı var. Mizah bir eleştiri sanatı. Eleştirirken de bazı şeyler düzelse diye bir umudu vardır mizahçının. Ama böyle bir şey ne yazık ki Türkiye'de gerçekleşmiyor. Bunu ustalarda da gördük.
Evet.
Yani Aziz Nesin de bir ömür boyu söyleye söyleye adamcağız göçtü gitti.
Evet. Evet.
Ustalarda da aynı şey vardı. Şimdi yaşlar ilerlemeye başlayınca biz de benzer bir manzarayla karşılaştık ama daha kötü bir manzara.
Evet.
Onlar e, baskılar yaşamışlar, işte çok sıkıntılar çekmişler ama dünya biraz daha dünyaymış en azından.
Evet.
Şimdi dünya da berbat. Bak şu anda dünya ile birlikte aynı durumdayız. Yani dünya bize benzedi. Ben <laughs> virüs olayını şöyle söylüyorum. Dünya bize benzedi. Biz zaten berbat vaziyetteydik.
Evet.
Daha da berbat olduk virüs nedeniyle ama dünyanın çok gelişmiş ülkeleri, Batı ülkelerine bakıyorsun.
Onlar hiç alışmadıkları şeyleri yaşıyorlar. Ama biz zaten tuhaf bir ülkedeyiz.
Hı hı.
Yani bir tımarhane demek, tımarhaneye ayıp olur. <laughs> Tımarhaneye ayıp olur. Yani o akıl hastalıkları çok ince işlerdir ve deliler güzel insanlardır.
Evet.
Onlara haksızlık yapmayalım.
Evet, evet. Hı hı.
Bu başka bir şey bu. Yani insanın aklını korumasının çok zor olduğu tuhaf ve aklı ziyan bir coğrafyadayız.
Doğru.
Şimdi yaklaşık değil mi? on üç ayı geçtik. Ee, geçen yıl Mart'ta başladığına göre on dört ay oldu.
Evet.
on dört aylık bir sürede ne yapacağımızı şaşırdık. Ben de Kadıköy'de çok bunalmış bir e, sokakta yaşıyorum gerçekten. Her fırsatta işte bir ara Kuşadası'na kaçtım.
Evet.
Bir arkadaşımda kaldım bir süre konuk olarak.
Hı hı.
E, bir ay kadar önce de buraya geldim. Burası benim yirmi beş küsur yıldır hep gelip gittiğim. Hani yerleşemedim ama dostlarım var, arkadaşlarım var. Bir süreliğine geldim. Tabii gene Kadıköy'e döneceğim.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama e, tam geldiğim e, işte on beş gün geçmişti. Bu ka- kapanma çıktı. Nasıl bir kapanmaysa onu da anlayamadık. <laughs> Hani önü kapalı arkası açık bir toplumuz ya biz. <laughs> Kıçı açıkta bir toplum olduk genellikle. E, kapanmamız da aynı şekilde sürüyor tabii. E, batıdaki ülkelerin ciddiyetle yaptığı o kapanmanın nasıl virüsü zayıflattığını gördük, <laughs> görüyoruz.
Evet.
Ama bizim kapanmalarımız mesela şu an herkes güneye hücum etti.
Evet.
Sizin Antalya'ya da değil mi mutlaka bir sürü insan gelmiştir.
Korkunç. Evet.
Bodrum'a bakıyorum, Marmaris'e bakıyorum. Ondan sonra korkunç manzara.
Evet.
Özellikle daha aşağılar. Ama Ege biraz sıyırıyor. Yani Çeşme'den başlıyor bu kalabalıklar, yığınlar.
Evet, evet. Hı hı.
Foça'yı ben o yüzden severim. Kuzey Ege daha farklıdır.
Evet.
Ben insan yığınından zaten sıkılmış haldeyim. Yani pek çok duyarlı yazar çizer gibi giderek insansız <laughs> bir e, yaşama doğru ilerleyen, zaten yalnızlığı kendine misyon edinmiş biri olduğum için mesela bu dönem bana yalnızlık açısından hiç koymadı.
Evet. Evet.
Hani bir sürü insan, aa dostlar, tabii ki dostlarla buluşmak çok kıymetli.
Koymadı. Evet.
Benim de çok sevdiğim arkadaşlarımla bir araya gelemiyorum, buluşamıyorum ama tek yaşayan bir adamım. Hani böyle kalabalık ailelerden falan çok uzaklaştım.
Evet, evet. İnsanlar için insandan, insanlardan uzakta.
Evet, evet öyle. Ee, zor bir dönem ama bizler zaten dediğim gibi yani işte ben elli sekiz yıllık ömrümde hep zorlukların içinde bir ömür gördüm. Tabii yetmişlere haksızlık etmeyelim, seksenlere haksızlık etmeyelim, doksanlar ortalarına kadar Türkiye gene de fena değildi.
Evet.
doksanların ikinci yarısında bu ülke bir kırılma yaşadı.
Evet.
Ben bunu çok yazıp çizmiş bir adamım.
Tabii ki.
Şimdi eski kitaplarım geçen yıldan beri kötü bir zamanda yeniden bazıları basıldı.
Evet, evet.
Geyik Muhabbetlerinin geçen yıl otuzuncu yılıydı. İşte bir özel baskı yaptık ve beklettiğimiz bir kitap otuzuncu yıla denk geldi e, açıkçası.
Evet, elli dört kitap.
E, evet, evet,
Yani inanılmaz bir rakam bu. Ee, kimileri bestseller olmuş. Müthiş bir şey gerçekten de.
evet,
Ve en önemlisi de senin başta geyik muhabbetleri olmak üzere e, literatüre, kazandırdığın pek çok kelime var. Başka neler var Üstad? Onları geyik muhabbeti dışında ki onu tescilledin bayağı bir sıkıntılı bir sürecin sonunda.
Evet. Evet. Ya Türkiye'de e, yaratıcı insan olmak çok büyük sorundur. Cezalandırılırsınız yaratıcı olduğunuz için. Hani çünkü e, ülkenin koşulları buna uygun değil. Benim pek çok sözcüğüm çalınmıştır. E, ama geyik muhabbetleri toplumun malı oldu tabii.
Evet.
E, bu topluma ait bir mal haline geldi ve e, seksenli yılların ortalarında e, kazandırdığım bu sözcükler bir deyim, bir terim olarak geyik muhabbeti yapmak aslında bir mizah tarzı olarak kullandığım bir şeydi benim.
Evet.
Böyle kısaltılmış esprilere, hani karşılıklı boş konuşmayla dalga geçmek adına özdeyiş tarzı esprilere e, şey yapmıştım. E, vesikalıklar çıktı bu arada.
Evet, evet.
yirmili yaşlar <laughs> şu aralar dönüyor sosyal medyada. E, ona da e, nispet olsun.
Evet, evet.
Al sana yirmilere yakın yaşlardan.
Kesinlikle. Evet.
Ben e, arşivci bir insanım gerçekten. Fotoğrafları çok olan bir insanım. Rahmetli babam bir edebiyat öğretmeniydi ama fotoğrafçılığa çok meraklıydı ve çocukluğuma dair çok fotoğraf var elimde. Bizim kuşak bu anlamda çok şanssızdır bilirsin. Yani bu siyah beyaz fotoğraflarla büyüdüğümüz bir dönem.
Evet, evet.
Şimdi burada Güldürü Üretim Merkezi benim mizahta iki tane önemli okulum oldu.
Tabii. Kesinlikle.
Bunlar çatısız okullar. Hani okul, biz, biz okul diyoruz.
Hı hı, hı hı.
Biri Güm'dür e, ve diğeri Gırgır'dır tabii.
Evet.
Bir taraftan, evet, tabii, tabii,
Şimdi istersen Cihan Hocam aşama aşama gidelim. Şöyle hem e, gerçi e, geniş kitlelerin çok yakından tanıdığı, takip ettiği bir isimsin. Sosyal medyayı çok başarılı kullanan, bloglarla destekleyen, e, görüşlerini çok net bir şekilde ifade eden, aslında bu yükselen değer tırnak içinde doksanlardan beri kullanılan bu ana akıma karşı tek başına neredeyse direnen e, onurlu bir yazar olarak bence tarihe geçeceksin. Şöyle kısaca gene de ben gideyim. E, tekstil ve Türk Dili Edebiyatı eğitimleri de almışsın.
tabii, evet,
Sonra da sinema ve televizyon, bu da çok fazla bilinmez. Tabii ben biliyorum ama e, meslektaşım olarak.
tabii. Ee, tekstile yanlışlıkla düştüm. Şimdi mizahçıların e, Tuncer şöyle bir hayatı oluyor. Zaten biz o yüzden mizahçı oluyoruz. Seni her türlü abuk subukluk bulmaya başlar. Ee, ergenlikten itibaren özellikle. Ergenlik önemli bir geçiştir ya, çocukluktan ergenliğe geçiş.
Evet, evet.
Beni de yani başıma gelenler gerçekten bunları ben böyle stand-up tadında anlattım. Stand-upçı olmaya gerek duymadım. Çünkü ben önceliği mizah yazarlığına ve çizerliğe verdim. Herkesin bir yoğurt yiyişi var.
Tabii.
Ee, bu da beni rahatsız etmiyor ama e, başka mizahçı dostlarla bir araya geldiğimde, onların hayatlarını merak edip okuduğumda, onları tanıdığımda da benzer şeyi görüyorum.
bizi hep acayip şeyler bulmuş ve biz bunları yazıp çizmişiz.
Hı.
Aslında başımıza gelenleri yazıp çiziyoruz.
Tabii ki.
Ama bu bir yerde e, belki işte yazarken çizerken biraz farklı şekillerde anlatıyorsun, e, küçük renklemelerle ve o yüzden insanlara geçiyor.
Evet.
E, benim tekstile geçişim tamamen bir trajik, trajikomik vaziyettir.
Hı hı.
Grafiğe girmek isteyen, o zaman da çizer yazar biri olarak daha çok genç yaşta, arkadaşlarla şakalaşırken, o zaman fotokopi bile yok henüz, bin dokuz yüz seksen yılı, böyle teksir denilen bir şeyle çoğaltılırdı e, fotokopi yerine.
Evet. Evet, evet. Hı hı, hı.
Son kalan teksir kağıdında ben kutuyu yanlış işaretlemişim. Tekstil kutusunu. Görevli dedi ki boş ver ya tekstil grafik dedi. Ben de o anda başka bir okulun sınavına daha gireceğim. Tatbikinin sınavına. Dedim ki ya tatbikiyi daha çok istiyorum.
Evet.
Orada grafiği zaten seçmiştim. Burada da tekstil olsun. Şimdi bak çocukça bir şey. Ama hayatımı değiştirdi. E, tatbikinin sınavı önceydi. Bir kaza oldu. Otobüsün içindeyiz. E, ve o kaza sırasında Beşiktaş'a doğru giderken Dolmabahçe'de otobüsün içinde yirmi, yirmi dakika falan kaldık. Yarım saate yakın. Ben sınava geç kaldım. Tatbikinin sınavı iptal oldu benim için. Yani içeri girdim ama kabul etmediler. Çünkü bir hademe çiziliyordu. Tam ben ilk çizimleri yapacakken hademe dedi ki süre bitti dediler. Yani hademe kalktı gitti.
Evet. Evet.
Ve benim sınav geçersiz sayıldı. Hemen ardından e, o zamanki adı Güzel Sanatlar Akademisi, İ D G S A olan okulun sınavına ve tekstil sınavına e, üç dört aşamadan geçiyorduk.
Tabii.
Gerçekten çok zor işlerdi.
Evet, evet. Hı hı.
İşte üç aşama, dört aşama derken ve ben tekstili kazandım. Hiç aklımda olmayan, <laughs> tamamen bir yanlışlık neticesi girilen ve üçüncü sınıfın sonuna kadar orada okudum. Sonra te- yeniden üniversite sınavına girdim. Türk Dili Edebiyatı'nı kazandım. Babam çok sevinmişti bir edebiyat öğretmeni olarak.
Evet.
Fakat gittiğimde acayip bir manzarayla karşılaştım. Gene Mimar Sinan Üniversitesi'nin bölümüydü ve Beşiktaş'taydı.
Evet.
Ben iki ay geç başladım o bölüme. Benden önce derslere başlamış arkadaşlar var içeride ve içeri gireceğim. İçeriden dua sesleri geliyor. E biz mizahçıyız tabii. Hemen ayakkabılarımı çıkarttım. Hani bir cami atmosferi var içeride. Ayakkabıları elime alıp girmeye çalıştığım için içerideki atmosfer ve hoca beni mimlemiş oldu.
Evet.
Benim Türk Dili Edebiyatı maceram altı ay kadar sürdü. Yani e, sınıfta tek başına bir adamdım. E, kızlardı ağırlıklı olarak. Muhafazakar bir yapıyla karşılaştım.
Hımm.
İşte Türkiye'nin değişim dönemidir zaten.
Doğru.
seksenlerin ortası başlamıştır.
Evet.
Darbe amacına ulaşmıştır ve Türkiye muhafazakarlaşmaya adım adım gitmektedir. Türk Dili Edebiyatı'nda sadece Osmanlı Edebiyatı'nın, eski Türkçenin öğretildiği bir e, sistem vardı.
Hı hı. Evet.
Tabii ki onları öğrenmek istedim. Zaten okuyan bir insanın tarihe çok merakım yüksektir.
Evet.
Özellikle de alanım olan mizah tarihine.
Tabii.
Ama baktım ki bana göre değil o Türk Dili Edebiyatı. Çünkü Cumhuriyet'ten sonrası yok.
Yani Cumhuriyet'e kadar gelen bir eğitim vardı orada. Ama benim derdim tabii Cumhuriyet'ten bugüne kadarki olan sürecin ustası olmak. Ee, o yüzden sinema televizyon sınav açmıştı. Üçüncü sınıfa gelmiş Mimar Sinan Üniversiteliler arasından alınacaktı. O sınava girdim. otuz kırk kişi girdik ve birinci olarak ve üç kişi, üç kişi aldılar bu arada.
Harika.
Bir tanesi Çetin Tokay arkadaşımdır.
Evet.
Çetin Tokay, Sinan Çetin'in ne yazık ki üzülerek söylüyorum, hayatımda gördüğüm en kötü film olan Prenses filminde yönetmen yardımcılığı yaptı.
Evet, evet.
Ve çocukcağız anmak bile istemez. Bazen biz takılırız ya Çetin, yani bula bula bu filmi mi buldun diye. Sen de bilirsin sinema yazarı olarak, değil mi?
Maalesef evet. Tabii.
Prenses gerçekten çok içler acısı bir yapımdır. Ee, ve orada da üçüncü sınıfa kadar geldim. Ben de demek ki üçüncü sınıfa kadar okuma şey, alışkanlığı var. <laughs> Ve e, gerçekten alacağımı aldım. Çünkü sinema, senin de çok iyi bildiğin gibi, tekniğini öğrendikten sonra alaylı bir iş. Artık e, alana çıkmak, alana çıkmak gerekiyor.
Tabii. Hele Türkiye'de tam manasıyla böyle.
Benim zaten önceliğim senarist e, olmaktı.
Evet.
Senaryo yazarak zaman içerisinde e, yönetmenlik yapabilir miyimi görmekti. Ama önceliğim tabii hep senaristlikti.
Evet.
E, televizyonlarda yaz, e, işte Müjdat Gezen, Perran Kutman'la çalıştığım dönemde T R T yılları, orada metin yazarlığı yaptık.
Evet.
Çeşitli e, skeçler yazdık çeşitli programlara. Kandemir Kondu'nun yanında yardımcı yazarlık yaptım.
Tabii.
Güm'de çalışırken. Beyoğlu Beyoğlu gibi bir oyuna e, bir skecim girdi. Benim için çok kıymetlidir.
Tabii ki.
Üzerinde ufak tefek tabii değişmeler olmuştur. Çünkü biz çok gençtik o zamanlar. yirmi bir yirmi iki yaşında.
Evet.
Stajyer yazardık henüz. Ama e, Yasaklar Geceler gibi oyunlarda da Kandemir abiye yardımcı yazarlık olarak küçücük e, katkılarım geçmiştir. Bunlar bizi pişiren şeyler oldu.
Kesinlikle.
Ve e, bu eğitim zaten sanatçılarda, yazar, çizerlerde, edebiyatçılarda diploma için olmuyor. Bir süre sonra bırakıyorsun. Ben kimle konuştuysam usta gördüklerim, işte Suavi Suer, Oğuz Aral, hepsi terk etmiş ve akademiyi terk etmişler. Semih Balcıoğlu. Yani ne kadar usta varsa üçüncü sınıfa, ikinci sınıfa kadar okuyup bir gazetede çalışmaya başlıyorsun.
Evet.
Bir dergide çizip yazmaya başlıyorsun ve okul pek bir şey ifade etmiyor açıkçası.
Evet.
O yüzden e, eğitim hayatım...
Vallahi yüksek çözünürlüklü halini bulamadım ısrarla. Bende de kitaplarından biri.
<laughs> Evet, evet,
Buna rağmen sinema yazınına çok önemli bir kitap kazandırdım. Bütün o mizah e, üretimlerinin dışında araya parça giren yıllar bu e, yetmişlerin ortasından seksenlerin seksenlere kadar e, Türkiye'deki erotik sinema üzerine yapılmış e, birkaç kaynakla beraber en önemli eserlerden birisi.
evet,
Burada daha çok insan merkezli algılaman da konuyu bu şekilde masaya yatırman, hatta kadın sorunu günümüzde çok popüler.
evet.
Kadın sorunu çerçevesinde yaklaşıp bir anlamda toplumu yargılama beni çok etkilemişti.
Çok doğru.
E, son çıkan kitabımızda da zaten yine e, bu döneme ilişkin bir yazı kaleme almıştın. Modern Zamanların Türk Sineması yazılarında. E, bunu da bir anekdot olarak belirtmek isterim.
Evet. Tabii. Şimdi araya parça giren yıllar gerçekten e, elli dört kitabımın içerisinde çok ilginç bir yerde duruyor. Tek başına bir yerde duruyor.
Evet.
Ben başka sinema kitapları da yapmak istedim. Hatta hazırlıklarının büyük bir kısmını yaptığım Türk sinemasında komedi filmleri üzerine, komedi dönemini anlatan bir çalışmam duruyor.
Evet.
Çeşitli nedenler yüzünden maalesef olabiliyor, böyle bir sürü dosyamız kalabiliyor.
Evet.
Ama bu araya parça giren yıllar, işte Müjdat Gezen'le çalıştığım dönemde Kandemir Konduk'la biz Gümgüm diye bir mizah gazetesi çıkarttık.
Tabii ki.
Haftalık ve gerçekten daha sonra ben Gümgüm kapandıktan bir süre sonra işte Güm de kapandı ve Gırgır'a ve Fırt'a gittiğimde Tekin Aral'ın söylediği cümle çok önemlidir.
Evet.
Abimle ilk defa bize ciddi bir rakip çıktı. Çünkü farklı bir mizah yapıyordunuz. Güm, Gümgüm mizah gazetesi.
Kesinlikle. Evet.
Bir gazete mizahı kolay bir şey değil. Haberlerin mizahını yapmak. Ve Tekin abi demişti ki
Onun görselini şimdi get- evet. Görseli de burada.
biz kork, korktuk demişti.
Evet.
Yani evet, Gümgüm'ün ilk sayısının kapağı vardır orada. Görüyorum. E, korktuk, rakip olacaksın.
Yani bir de Cihan Hocam başlık o kadar ilginç ki mizah yapıyorsunuz tabii. Bu kadın yüzünden Özal istifa etti.
Evet.
<laughs> Özal başbakan o zaman.
<laughs> Evet, iki, iki ayrı haberi yan yana kullandık.
<laughs> Yani
Bu, bunlar da benim payım çoktur gerçekten.
<laughs>
Ee, bu e, kapaktaki düzeni söyleyen kişiyim. Türk basını asparagas habercilik yapıyordu.
evet, evet. Tabii.
Yani böyle palavradan bunları kandırmak istedik. Yani araştırmacılık yapmadan insanları, mesela bir film yıldızı diye Belçikalı bir film yıldızı Türkiye'de ortak bir film çekecek işte. Belçika, Fransa, Türk ortak yapımı diye bir şey uydurduk.
Evet.
Ve bu projenin içinde Savaş Dinçer abimiz de var ekipte.
Evet, evet.
Savaş'ın kanıydı zaten. Film de uyduruk yani böyle bir film olmayacak. Çok güzel ve Fransızcası olan manken bir kız bulundu. Müjdat abi de tabii organizasyonu çok başarılı yaptı.
Tabii.
Hilton'da bir basın toplantısıyla basınımıza Şafak'ın Kanı filminin ne olduğu anlatıldı.
Ha.
Bunlar hiç araştırmadılar. Kız orada bir şeyler konuştu. Bu kız kimdir? Hiç uydurma bir isim. Böyle bir oyuncu yok. Hiçbir şey yok. Bunun haberi çıktı. Hem de en önemli gazetelerimizde.
Evet.
Fakat bizim Gümgüm yok sattı ama basın da bize düşman oldu.
Evet.
Hatta şöyle söyleyeyim, Milliyet çıkartmıştı bu gazeteyi. Milliyet Yayınları.
Ha.
Milliyet de düştü bu tezgaha. <laughs> Yani mizah böyle bir zekadır. Yani mizahçının zekasıyla yarışılmaz yani. Ama şunu şunu kanıtladık.
Tabii şimdi evet. Ha.
Yani ne kadar yalan haber yapıldığını ve araştırmadan haberlerin şak diye hemen insanların karşısına getirildiğini Bu haber benzeri yoktur mizah tarihimizde zannetmiyorum.
Kesinlikle. Ben tabii burada başka bir gözle de bakıyorum. Hani bu konu çok didiklemeyeceğim bunu ama hani ülkenin hali pürmelali nereden nereye e, gittiği konusunda da bir fikir uyandırması bakımından çok ilginç bir, bence de mizah tarihine de aslında Türk basın tarihine de geçecek, hatta politik tarihe de geçecek bir haber bu.
Evet. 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 Tabii bin dokuz yüz seksen dördün sonları, bin dokuz yüz seksen beş bak yani ne kadar zaman geçmiş ama günümüzde çok farklı şeyler değil.
Evet.
Yani günümüzde daha kötü vaziyet tabii.
Evet. Evet, evet.
Şimdi araya parça giren yıllara gelelim. İşte bu gazetede Müjdat abiye demiştim ki sinema televizyon öğrenciliğim sürüyor o zamanlar ve iki dönem üzerine uzmanlaşıyorum. Komedi filmleri üstüne bir e, ödev hazırlıyorum. Bir yandan da bu erotik filmler. Çünkü bu erotik filmlerin benim kuşağımda ayrı bir yeri vardır. Bu filmler piyasayı sardığında biz ortaokul, lise çağlarındaydık ve ergenliğe adım atan her Türk erkeği gibi bu filmleri gördük.
Evet. Hı hı.
Bunları saklayacak falan da değiliz. Öyle bir yerden gelmiyoruz. Hani e, içkilerini masanın altına saklayan dizi oyuncuları var ya günümüzde.
Tabii, tabii.
<laughs> Aman bir proje gelmez yoksa bize T R T'den ya da başka kanallardan diye. Biz oradan gelmiyoruz. E, her şeyimiz açık seçiktir ve o e, Müjdat Gezen'e önerimi Müjdat abi heyecanlı dedi ki ne yapmak istiyorsun? Ben dedim e, bu filmlerde oynayan oyuncuların çoğu yaşıyordu o zaman tabii. E, düşün bin dokuz yüz seksen dört seksen beş dönemindeyiz ve üzerinden beş altı sene geçmişti o dönem biteli.
Tabii.
Daha sıcak bir dönemdi. Kadın ağırlıklı röportajlar yaparak bir yazı dizisi hazırladım.
Evet.
sekiz dokuz sayı çıktı zaten. Ee, ve böylece başlamış oldum. Tabii Gümgüm e, yaşamadı dokuz sayı sonra o bir mizah dergisine döndü ve biz bıraktık. İşte Milliyet Yayınları'yla anlaşamadık.
Evet.
Birinci sayıda yapılan işin de payı oldu burada.
Tabii, tabii.
Biz bıraktık, o sonra sürdü. Ben e, bırakmadım bu röportaj dizisine. Devam ettim. Üstüne koydum, koydum ve bu bin dokuz yüz seksen dörtlerde başlayan şey on beş yıllık bir e, mücadeleyle işte e, doksan dokuzlara geldi. iki bin dört falan derken yirmi yılı bulan bir sürece yaklaştı ve yirmi yılı bulan bir çalışma iki bin dört yılında İnkılap Kitabevi'nden çıktı.
Evet. Evet.
Ve üç baskı yaptı. E, bu tip e, kitaplar için gerçekten bir sinema kitabıdır sonuçta ama e, ne yazık ki yayın evi e, benim doksan, e, doksan yedi ile iki bin beş arasında İnkılap maceram sürmüştür.
Hı hı. Çok büyük bir orandı. Çok başarılı bir oran. Evet.
Bu kitaba üçüncü basımdan sonrasında ne aradılar ne sordular.
Evet.
Okurdan hala mail gelir. Söylemek istediğim elli, elli dört kitabımın içinde bu kadar fanatik okuru olan herhalde dönemle ilişkisi var.
Tabii ki, tabii ki. Evet. Evet.
Hala bana böyle ayda üç beş on mail gelir. Abi bu kitaptan yok mu? beş yüz lira vermeye hazırım. Ya benim elimde de birkaç tane var.
Evet.
Ben bundan altı yedi yıl önce Tuncer Sen, senden de bunun sohbetini yapmıştık. Bu kitabı elden geçirdim.
Tabii.
Yeni bilgiler ekledim. Bazı küçük hataları düzelttim. Daha kusursuz ve daha kapsamlı bir hale getirdim.
Evet, evet.
Ama içime sinen bir yayın eviyle çıkartmak kısmet olmadı.
Evet.
Birkaç küçük yayın...
Bir, bir edisyon gerekiyor o kitaba.
Evet, evet.
Tabii ki görselleriyle beraber.
Tabii. Küçük bir yayın evi kendisi basmak istedi.
Evet.
Tanımadığım insanlar.
Hı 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 hı.
Biraz kuşku duydum. Çünkü artık çok acayip bir dönem yaşıyoruz ve her şeyi çok dikkatli yapmamız gerekiyor.
Evet. Doğru.
Yaşadığımız ülke çok acayip hale geldi. Eski Türkiye ile hiçbir ilişkisi yok şu anda.
Evet. Evet.
Yeni Türkiye'de yaşıyoruz bildiğin gibi. Yeni Türkiye deniyor ismine. Ve o yüzden güvenemediğim insanlar olduğu için e, güvenilir yayın evleri de korkuyorlar. Artık e, erotik dönemi anlatan bir kitap basmak bile çok zor.
Yani seksenlerin ikinci yarısını falan düşünüyorum.
E,
Hakikaten yani darbe sonrası atmosferindeki kültürel ortamın zenginliğiyle bu dönemi kıyaslamak bile abes aslında. Bunu da en iyi sen biliyorsun muhtemelen yani.
ya sorma işte bak biz darbe olur olmaz, e, zaten darbe olmadan önce ben başlamıştım. E, bin dokuz yüz yetmiş sekizde yazar çizerliğe adım attım.
Evet, evet.
Daha iki yıllık yazar çizerken işte akademiye girdim tekstile. Darbe oldu. Darbenin hemen ardından okul açılmıştı zaten. Tam o sıralarda sınavlar olur Eylül, Ekim arasında.
Evet. Hı hı hı.
E, darbeyi yaşadık ve biz ne yapacağımızı da şaşırdık. Yani şimdi bir yandan istemediği bir bölüme girmiş bir Cihan Demirci var grafik derken bir de darbe olmuş şaşkın bir adam ve yaşım on sekiz.
Evet.
Ve e, iki üç yıllık bir amatörlük döneminden sonra Ses dergisinin Atmaca Mizah Eki'nde ben profesyonelliğe adım attım. Benim için çok özeldir bu profesyonelliğe geçiş. Mizahta mizah yazarı olarak usta kabul ettiğim, yani ustam kabul ettiğim iki usta var. Biri Suavi Süer, biri Aziz Nesin'dir.
Evet.
Suavi Süer ses atmacayı çıkartan insandı. Yani işin mimarıydı, gizli yayın yönetmeniydi.
Evet. Evet.
Fakat Suavi Baba çok erken, elli beş yaşında kötü bir kalp kriziyle bin dokuz yüz seksen birin Nisan'ında ölünce Atmaca mizah yazarsız kaldı.
Biliyorum, evet. Evet.
Ee, Ben de daha yeni pişmiş, daha iki üç yıllık bir mizah yazarı ve karikatürcüyüm. Arkadaşım İlkin Deniz orada çalışıyor. İlkin benden birkaç yıl daha deneyimli başlamıştı. Liseden de arkadaşım. Benim birkaç tane işim yayınlanmıştı Atmaca'da. İlkin dedi ki ya gelsene dedi, senin yazıların çok müthiş. Senin artık profesyonel olman gerekiyor. Ben senin için randevu alayım, gel bir konuş. Ses Atmaca'ya ben bir gittim. Meğerse onlar çoktan karar vermişler. Ve tuhaf bir şey, konuştuk, beş on dakika geçti. Bana bir masa gösterdiler Tuncel. Masaya oturdum. Çekmeceleri açık.
Ya dedim bu masada bir şeyler var dedim. Açtım, açık zaten. Yazılar. Suavi Sualp'in daktiloyla yazdığı yazılar. Suavi Sualp kalem kullanmayan bir yazardı. Çok orijinal bir adam.
Evet.
Direkt daktiloda yazardı ve yanında taşırdı. Mesela tuvalete gittiğinde bile <laughs> oturup kucağında yazı yazdığı bilinir. Çünkü tuvaletten ses gelir. Çıt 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 çıt. <laughs> Yani Suavi Sualp kendisi komik bir adamdı. Yani bugünün stand-upçıları halt etmiş diyeceğim. Çünkü baba e, ayaklı stand-up olarak bir ömür yaşadı.
Evet.
Böyle bir insanın elli beş yaşında ölmesi benim içinde hala çok derin bir hüzündür.
Evet.
E, ama onun masasını verdiler bana. E, çekmecede yarım kalmış yazıları var. E, o yazılar sahipsiz kalmasın diye bir süre sonra ben söyledim. Dedim ki bunları ben alabilir miyim saklamak için dedim. Aldım.
Evet.
Ve Suavi Sualp kitabı yazmamın da kapısı böyle açılmıştır.
Evet.
Şimdi bir ustanın masasında oturarak profesyonel olursan e, o usta için de bir şeyler yapman gerekir. Nasıl e, sinema kitabı çocukluğumun izlerini taşıyan bir dönemin kitabı olduysa, işte Suavi Sualp kitabı yapmamın da nedeni hem ustam kabul etmem hem de gerçekten absürt mizahı Türkiye'ye getiren ellili yıllarda hem de yani daha absürtün ne olduğu bilinmezken Woody Allen olabilir Amerika'da yaşasa.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Suavi Sualp gerçekten bir Woody Allen'dır. Bunu niye söylüyorum? Yazan, çizen, çeken, oynatan adam. Yani Woody Allen işte değil mi?
Doğru. Tabii ki.
Senaryoyu yazar, başrolde oynar, yönetmenlik.
Şimdi bir şey dikkatimi çekiyor Cihan Hocam. Ee, yeni kuşaklarda ne yazık ki çok fazla göremediniz. Böyle hani kuşak çatışması gibi de bir e, profil çizmek istemiyorum. Lakin seninle olan bütün sohbetlerimizde ya da senin kuşağından dostlarımızla daima bir referans çizgileri var. Ne kadar güzel. Burada bir sürü ismi yad ettik. Savaş Dinçer'i yad ettik.
Evet.
E, Suavi Sualp'i, biraz önce Semih Balcıoğlu, Can Yücel, Aziz Nesin, e, anısı önünde hep saygıyla eğildiğimiz isimler bunlar.
Evet. Evet.
Böyle bir referans çizgim var. Şimdi bakıyoruz sanki bu postmodern kırılmadan da sonra, bu doksanların ortasından sonra senin de belirttiğin gibi artık referanssız kalmış bir mizahçı topluluğu var gibi bir izlenim var bende. Bilemiyorum ama.
Tuncer, o kadar güzel bir konuya girdin ki gerçekten üzerine günlerce söyleşiler, paneller yapılabilecek bir konu bu.
Evet.
Ne yazık ki benim gibi altmışlarda doğan, hatta yetmişlerde doğanları da aynı kuşağa katalım. Çünkü işte Vedat Özdemiroğlu arkadaşımız finali yapmıştır bizim kuşakla.
Hı hı. Evet.
Vedat Özdemiroğlu'nun ardından gelen arkadaşlarla başka bir döneme geçildi.
Doğru.
Vedat finaldi gerçekten. Yani bizden öncekileri sayacak olursak çok Cumhuriyet'in ilk yıllarında Hüseyin Rahmi Gürpınar'la başlayan bir süreç, Aziz Nesin, Rıfat Ilgaz, Muzaffer İzgü, ardından Suavi Sualp, İsmet Çelik, Atilla Atalay, ben, işte Metüs, e, Gani Müjde filan ve Vedat Özdemiroğlu.
Tabii tabii. Evet. Tabii. Evet. Evet. Evet.
Bunların ötesindeki isimler sayılamıyor. Çünkü işte doksanların ortasındaki kırılma dediğim de buydu zaten.
Evet.
Benim kırılma diye söylediğim şeyi sen az önce söyledin.
Evet.
doksan beşlerden itibaren Başta Mihmandarı Leman dergisi olmak üzere, bunu üzülerek söylüyorum.
Evet. Hı hı.
Ben bu eleştiriyi yaptığım için Lemancı dostlar bana yıllarca çok kızdılar, ambargo uyguladılar, kitaplarımı satıştan kaldırdılar, yüzüme bakmadı. E, derginin iki ortağından bir tanesi ki çok çizgi olarak hala çok sevdiğim bir bileği vardır.
Evet.
Çağçı arkadaşımın. Yani ben açık sözlü bir insanım.
Aha.
Tuncay böyle davranmadı ama benim ne kadar doğru bir eleştiri yaptığım bugün daha iyi görülüyor.
Kesinlikle.
Benim kastettiğim kimseyi e, herhangi bir şekilde kıskanmak, onlara çamur atmak falan değildi. Ya Oğuz Aral'ın çizgisini terk etmeyin. E, amatörden ustalığa giden insanlar yetiştiren, sabahlara kadar, gece yarılarına kadar bize baktığı için bizler farklı olduk.
Evet. Evet.
Usta çırak ilişkisini sürdürelim. Çünkü bizim mesleğimizin okulu yok. İşte okulları terk ediyoruz.
Yok.
Yani yazar çizerler okulları terk eder. Öyle yaratıcı yazarlıklara giderek, o kurslara giderek yazar olanlara ben gülüyorum. İşte o bizim e, usta kalfa çırak ilişkimiz ne yazık ki zedelendi.
Tabii ki. Tabii.
Müjdat Gezen bunu en iyi yaşayan ustası Sadık Şendil'le bizi çalıştırdı birlikte.
Evet, evet.
Usta gördüğü Ümit Yaşar Oğuzcan bizim ekipteydi. Haldun Taner bizim ekipteydi. E şimdi e, Kandemir Konduk. Kandemir abi kimin e, kalfası? Suavi Sualp'in.
Yani.
Suavi Sualp'in yetiştirdiği mizah yazarı Kandemir Konduk'tur.
Evet.
E, Kandemir Konduk'la çalışarak ondan bayrağı devralanlardan biri de benim. Birisi.
Tabii ki.
Kandemir abi pek çok kişiyle çalıştı.
Tabii ki, tabii ki. Cihan Demirci, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum ilgin için.
Eksik olma, yüreğine sağlık.
Sağ ol.